Bir sıralama yap. Atıyorum ben Serhan dersem bir, iki, üç şey olur. Ben Serhan demezsem bir, iki şey olur. Bana hangileri lazım, ne kadar lazım?
Daniela.
Ay.
Daniciğim, bugün böyle iş görüşmesine gider gibi olmuşsun, buyur.
Merhaba. <laughs> Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok ciddi, çok resmi gördüm, çok şıksın.
Arada değişiklikler yapmak gerekiyor.
Bir gün spor, bir gün böyle. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Çok hoşsun, çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün kimin ismini söyleyeceğini merak ediyorum.
<laughs> Ee, bugün ben Serhan'ın ismini söyleyeceğim.
Aa, ben bu oyunu yanlış anlamışım.
Her seferinde şaşırtıyorum.
Ne haber?
<laughs> Hoş geldin.
Bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ee, biliyorsun ki ben benim savunduğum düşünce ya da bilmiyorum biliyor musun? Bu aynı aslında benzer. Ee, ben de yarışmacı adaylarını tanımak yolunda gitmek istiyorum. Ee, ve tanımaya giderken de bu yolda hani net bir şekilde, anladın mı? Yani bu olabilir, bu olamaz deyip o soruların cevaplarıyla ilerlemek istiyorum.
Hı hı.
Hani kafamda soru işaretleri kalsın istemiyorum.
Evet, ben de öyleyim.
Ee, ve e, hani sen bazen şaşırtıyorsun beni. Seni de tanıma yolunda gitmek istediğim için şu an buradayım.
Teşekkürler tanımaya çalıştığın için. Ben de hep öyle düşünüyorum zaten.
Evet.
Ee, senin hal ve hareketlerinden dolayı e, de- demiştim zaten bunu. Bir artı kazandı benim gözümde diye.
Hı hı.
Ama hani Ceyda'nın hakkı da yenmesin çünkü o hem şeyi savunuyor.
Neyi?
O benim mesela az çok takdir ettiğim bir davranıştır bayanda.
Hı hı.
Serhan diyor benim favorim, benim aklımdaki isim.
Hı hı.
Bunu da diyor hiç kimseden çekinmeden söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda da diyor Serhan'ın diyor e, düşüncelerini de anlıyorum. Çünkü ben senin gibi düşünüyorum. İnsanları tanımak istediğimi söylüyorum.
Evet.
Ve bu uğurda hal ve hareketlerinizi e, analiz edip ona göre davranıyorum.
Hı hı.
Mesela ben senin Ceyda'dan sonra diyeyim yani. Hatta önce demem gerekiyor aslında. Çünkü ben Ceyda'yı daha tanımadan önce e, evde o hizmette işte bir takım şeylerde benim savunduğum olaylarda sen bir tek ilgilendin evde.
Evet.
Sohbet konusunda da bir tek Demet Hanım ilgilendi.
Hı hı.
Dolayısıyla benim gözümde böyle Demet Hanım zaten e, barıştıktan sonra Farklı bir yere geldi yani benim gözümde, anladın mı? Sen de çok daha başka bir yere geldin.
Hı hı.
O da şu, hani dedim ki çok eleştiriyorlar Dani'yi ama bence dedim o böyle biri değil.
Şimdi şöyle, vaktimiz kısa. Ee, Ceyda'yı diyorsun. Ceyda'nın seni henüz tanımadığı için yani bugün fikirlerinin değişebileceğini düşünüyorum. Bence bir insanı çok iyi tanımak ve ondan sonra karar vermek gerekiyor.
Olabilir tabii ki. Ben vermedim zaten karar.
Bu bir. Peki sen aynı şeyi düşünüyor musun diyeceğim. Ee, yok. Sonra süre bitti. <laughs>
Sinyallerinden anladım.
Yani anlamış olmanıza sevindim.
Bizi, bizi, bizi bir çerçeveye koydun.
<laughs> Anladığınızın farkındayım. <laughs>
Serhan, Serhan deyip durdular bana. Öyle olunca da ben de Serhan'a yöneldim. Ama ilk başlarda ben senden hoşlanmıştım.
Bana karşı ilgin bitmiş gibi hissediyorum. İlk günkü Emre'yi göremiyorum.
Ayça ile oturduk, görüştük, yemek de yedik, fikirlerimizi aldık verdik. Bunların hepsi bir tanışma faslı.
O kadar rahat duran Ayça gözyaşlarına boğuldu. Hoş geldin. Bu ne güzellik bugün.
Merhabalar. Teşekkür ederim, siz de öyle.
Buyurunuz efendim. Şimdi ben aslında kafamda bir isim var senin tahmin <laughs> ettiğim. Ama bakalım beni şaşırtacağın mı? Hangi damat adayını çağıracaksın buraya?
Ben Murat Bey.
Ne var ne yok?
İyilik senden.
İyidir vallahi, nasıl geçti dün?
Çevirme onu, hiç kalsın, unutmuş olalım. <laughs> Çevir çevir şaka dedim de çok heyecanlı oluyorum ya.
Ne bileyim öyle söylediler diye. <laughs>
Çok heyecanlı oluyorum onu gördüğüm zaman.
Tamam, tamam. Ne var ne yok?
İyilik senden.
İyidir.
Nasıl gidiyor?
İlk gördüğümle bu halin arasında çok büyük fark var.
Ne gibi?
Çünkü oraya geldiğimde e, o ağlamaklı halin vardı ya. Şimdi çok daha toparlamış, daha alışmış vaziyettesin.
Hı hı. Evet, evet, evet.
E, heyecan?
Çok fazla.
Yine aynı heyecanda mı devam ediyor? İşte o heyecan çok güzel.
Çok fazla.
<laughs> Geçecek, geçecek. Yani geçmesin gerçi de.
Hmm. Çok fazla, aşırı fazla.
E, biraz daha normale inecektir ama bu güzel.
Evet.
Benim için bu heyecan önemli.
Hı hı. Evet.
Yani ben onu, ben onu hissettiğim zaman daha e, kuvvetleniyorum.
Ama heyecandan konuşamıyorum. Ben akşam düşünüyorum, şunu şunu konuşayım. Eğer diyorum, hayır bir yarışmada kazanırsam diyorum, Murat Bey'e diyorum şunu şunu ileteyim, şunu konuşayım diyorum.
Ne istersen sorabilirsin.
Akşam yatarken onu düşünüyorum. Karşına geliyorum, konuşamıyorum. <laughs> Ay kırkından sonra.
Sorun yok, sorun yok. Çok çok merak ettiğin bir şey varsa sor. Hani ha yaz, evet not e, avucuna yaz bence.
Yazayım mı acaba? Şöyle yazayım konuşayım.
Yani başlıklarını yaz. Oradan böyle çaktırmadan bakıp hatırlarsın.
Daha dün akşam yani düşündüm. Eğer dedim yarışmaya kat... Ay şunu düşünüyorum.
Hah.
Eğer içeride yarışma olursa kazanmanı istiyorum lütfen.
İnşallah.
Dışarıda baş başa yemek yemek istiyorum. Yani daha uzun sohbet etmek istiyorum.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Kırmızı oda yetmiyor.
Ben de istiyorum.
Bak şimdi bu aklıma geldi.
Ya kazanayım da e, tahmin oyunları e, bazen kaybetmek de kazanmak oluyor.
Hı hı.
İşte ben mesela geçen de kaybettim.
Evet.
E, herkesi bir arada gördüm. Şimdi kazanırsam da birebir dediğin gibi yemek olur. O da güzel olur.
Evet, evet.
Bir de ben onu da görmek istiyorum. Dışarıda acaba otururken nasıl, kalkarken nasıl, nasıl hitap ediyor?
Tabii, evet.
Bunlar da benim için çok önemli.
Ben de öyle.
Yani sadece buradaki evde zaten amenna.
Benim için de önemli.
Flört evresi de öyledir. Hani dışarıda da normal e, kimse olmadığı zaman da devamlı herkes olmasının gerektiğinin daha üstünde davranır.
Kesinlikle. Hı hı.
Ve sonrasında aslında belli bir seviyeye iner. O zaman dersin ki ya bu baştaki insanla şimdiki bir değil.
Hı hı. Değişti. Ya uçurumlar giriyor araya.
O değişiyor işte zaten. Çünkü herkes en güzel kıyafetini giyer, e, çok daha mutlu olur ve birkaç saattir.
Hı hı. Evet. Evet.
Beraber yaşamaya başlayınca bir takım huylar ortaya çıkar.
Evet.
Ve insanın kalitelisi ayrılıkta belli olur.
Beraber olduğun kişiyi ilişki içinde tanıyamıyorsun, ayrıldığın zaman tanıyorsun.
Aynen öyle.
Diyorsun ki ben bununla mı yaşadım? Bu neyin nesi?
Acaba mahsus böyle ayrılıklar mı yaşatmak lazım? Gerçi aşkın içerisindeki oyunları ben de sevmiyorum.
Yok, hiç sevmem.
Hiç doğru gelmiyor bana.
Ben de sevmem. Ben düz bir insanım. Yani yorar insanlar beni. Nasıl yorar? Çok oyun yorar beni. Neysen oyusundur. Düzümdür ben.
E, bence de öyle olması işte çok doğru.
Hiç sevmiyorum yani.
Benim e, buraya yarışmaya katılırken de söylediğim oydu.
Hı hı.
Aşkın içerisindeki oyunlara hiç gerek yok.
Ben de sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Yani ben de o cilveler yok. Ben ona bir nevi cilveleşme diyorum. Uyanıklık diyorum.
Sosyal medyayı çok kullanıyor musun?
Yok. Çok fazla yani kullanmıyorum.
Kullanmıyorsun, iyi.
Sosyal medyada çok fazla aram yoktur.
Sosyal medyanın çok zarar verdiğini düşünüyorum ben ilişkilere.
Yok. Çok fazla aram yoktur.
Süper.
Çok şık olmuşsun ayrıca bugün.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel görünüyorsun.
Şu sonuna geldiğimde çok <laughs> şey oluyorum, stres oluyorum.
Çok güzel görünüyorsun çünkü e, siyah da çok yakışmış.
Çok şıksın. Hmm, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ölüyorum heyecandan. Titriyorum ya. Resmen titriyorum.
Şey gibi var ya, ilk böyle flört etmeye başlayan kızlar on beş yaşında.
Ben soru moru soramıyorum. Hiçbir şey soramıyorum. Yerimde kalıyorum.
Nasıl geçti Murat?
Gayet güzeldi. Sıkıntı yok.
Tahmin edebiliyorum.
Beklediğin gibi miydi?
Sıkıntı yok.
Doğru yolda gidiyorsun bence.
İnşallah.
Arkadaşım ölüyorum heyecandan girdiğim zaman. Soru moru soramıyorum.
Ayça, hep kalkmışken gidiyor.
Yerimde kalıyorum.
Ne yapıyorsun?
Güzel. Güzel geç.
Ayşe'cim hoş geldin görüşme odasına.
Hoş bulduk Seda Hanım.
Heyecanlısın yine her zaman olduğu gibi.
Evet, hep şu kalbim böyle.
Bu heyecan herhalde beni göreceğin için değil.
Yok, seni görünce de çok heyecanlanıyorum. Çok şık olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Siz her zaman öylesiniz.
Çok güzel olmuşsun.
Peki, kimi çağıracaksın?
Tabii ki Emre'yi.
Tabii ki diye girdiğine göre.
Emre'den yani tabii ki Emre'yi. Emre'den başkasını düşünmedim.
Hiç şaşırmadım.
Şaşırmak mı istiyordun anlamadım.
<laughs> Yok, şaşırmadım diyor. Ne yapıyorsun?
Anlaşıldı. İyi. <clears throat> Direkt konuya giriyorum Emre. Ee, direkt söyleyeyim hatta hiç öyle uğraş, yani uğraşmaya gerek yok, oyalamaya böyle. Bak ellerim titriyor şu an.
Söyle.
Sen dün hani hep bana böyle soğuk yaptın, soğuk davrandın bu Eser yüzünden.
Hı.
Değil mi? Öyle düşünüyorum. Senin ben bana olan ilgini kaybettiğini düşünüyorum. Sence öyle bir şey var mı? Öyle bir şey mi var ya da? Bak konuşamıyorum, kelimeleri bir araya getiremiyorum, farkında mısın?
Sen hazırlanıp mı geldin bu soruya?
Hayır, ben ne bileyim, çünkü sana talip olacak insanlar da olabilir.
Hı.
Bunu sen bana söylemiştin, taliplerin gelebilir. Konuşmuştuk. Yani bana karşı ilgin bitmiş gibi hissediyorum. İlk günkü Emre'yi göremiyorum. Sen ilk gün burada bir ter içindeydin.
Bunu
Terliyordun, heyecanlanıyordun. Bakışlarım bile böyle çok sert olmaya başladı. Eski böyle gülerek bakmıyorsun.
zaten benim tavrım, zaten tavrım benim sert olduğunu biliyorsun sen.
Sert ama sen bak...
Şimdi ben sana kızdığım zaman benim sana her zaman gülmemi bekleyemezsin. Anladın mı? Bir insan bir şeye kızıyorsa kızmıştır yani ve o an gülmesini bekleyemezsin. Hani tepkileri, e, senin verdiğin tepkilere göre ben tepkiler veriyorum sana. Anladın mı? Dün ben geldiğimde de sana söyledim. Şimdi yine söyleyeyim. Bak ben net bir adamım. Tamam mı? Senin bana karşı ilgin varsa vardır, yoksa yoktur. Benim de sana ilgim var ki ben seni dün buraya çağırdım. Ondan öncekinde.
Benim de var ki ben hep seni çağırıyorum.
Ya tamam. Ya bunda, bundan yana problem yok. İlgiden yana problem yok zaten. Taramak istemeden yana problem yok zaten. Sadece bazı şeyleri konuşmak için erken olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi bir daha örnek vereyim sana. Şimdi ben seni tanıyorum. Anladın mı? Tavrına bakıyorum, tarzına bakıyorum, inceliyorum. Bunları görüyorum sende. Bunları gördükten sonra kafamdaki düşünceler şekillenmeye başlıyor. Anladın mı? Hani körü körüne bir anda her şeye bağlanabilecek bir adam değilim ben. Ama bana karşı net olan insana da her zaman duruşumu net bir şekilde sergilerim. Bunu sana yapmadım mı? Sen benimle ilgilendin ama ben seninle hiç ilgilenmeyebilirdim.
Ben ben seni ben seni aldım yemeğe de götürdüm.
Sen her...
Ben seni her fırsatta çağırdım, konuştum da. Anladın mı? Hani bunlar seni tanıma çabam benim. Ben düz bir yolda gitmeyi seven bir adamım. Düz yolda, yani yola çıktığım insanları yolda bulduklarıma değişmem. Anladın mı? Yoksa yalnız kalırım. Ama yola çıktığım insanın değiştiğini hissedersem de ona göre önlemimi alırım. Yani bende bu özellik var. Ve şöyle de bir durum var. Bu benim elimde olan bir şey değil. İnsanlar benimle ilgilenebilirler. Seninle de ilgilenebilirler. Bunun önüne ben engel koyamam, set çekemem. Ama birisi, bak sen benimle ilgilendin. Senin dışında senin kadar net olan hiç kimse olmadı o evde bana karşı. Anladın mı?
Acaba ben ilgilendim diye mi öyle yaptılar? Bana tepki göreceklerdi.
Bilmiyorum artık. Ben kimsenin fikrine bir değişiklik yapmadım sonuçta. Anladın mı? Hani ben oraya geldiğimde de sana böyle şey de yapmadım. Hani ay canım gel sarılayım sana. Hocam ben öyle bir tavırda da tavır da sergilemedim.
Gayet seviyeliydim.
Çünkü bizim aramızda şu anda hani bir iletişim var. Biz bu iletişimin sonrasını düşünmeye çalışıyoruz seninle.
Evet.
Anladın mı? Yani şu anda e, bir şeyleri sen sorduğun zaman ben sana kendi fikri, şahsi fikrimi söylüyorum. Yani bu şahsi fikirleri e, be, üzerine istersen alınabilirsin, alınmayabilirsin. Ama ben orada genel konuşarak bir örnek veriyorum sana. Tamam mı? Ve senin netliğinden dolayı da ben seni tanıyorum şu anda. Tanımaya çalışıyorum. Anladın mı? Sendeki cesareti hiçbiri göstermedi. Sen geldin orada, ilk gün bile hatta o oyundan sonra tavrını gösterdin. Bu gerçekten benim gözümde iyi bir şey. Yani sen bu tavrına, bu netliğine devam ettiğin sürece de benim her zaman seni daha çok tanıma isteği oluşacaktır bende. Ama yanar döner olursan orada dur derim yani Ayça. Anladın mı? Ki ben yanar döner değilim. Ben, ben bir kere daha diyorum. Bak, ben senin tavırlarının net olduğunu biliyorum. Ben de netim. Ama beni tanımak isteyen insanlar çıkabilir. Bu insanlara da set çekemem. Nasıl yani? Nasıl set çekemezsin derken yani hani kimseyi kötüleyemem. yani.
Tabii ki ya.
Kötü...
Zaten senin elinde olan bir şey değil birinin seni seçmesi.
Anladın mı?
Senin tavrın önemli o kişiye karşı.
Aynen öyle.
Değil mi?
Bu insanların buradaki en doğal hakkı, sana bak git birini çağır dediler. Sen beni çağırdın. Ve hala terliyorum yani. Terle, terden yana bir problem yok. Terlemekten yana bir problem yok.
Mavi gömlek de çok yakışmış bir lacivert.
Teşekkür ederim.
Rengini bulmuşsun.
Teşekkür ederim. Hani sen beni kızdırmamaya çalış. Anladın mı?
Emredersin paşam.
Yani sen beni kızdırmamaya çalış. Her şey zaten zamanla olacak. Bak her şeyin bir zamanı var. Anladın mı?
Bitme.
Bir anda işte hani senin bana körü körüne bağlanman da doğru değil. Anladın mı? Yarın öbür gün...
Son kelimeyi de söyle. Çabuk.
Bir dahakine.
Ya.
Bir dahakine.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.